Merhaba arkadaşlar, Çap Yayınları'nın onuncu sınıf fasiküllerinden su dalgalarında yedinci pekiştirme testimizi ne yapıyoruz? Çözüyoruz. Demiş ki derinliği sabit su dalga leğeninde oluşturan K O L dalgası önce bir sonra ikinci engele yansıdıktan sonra şekildeki konumlardan hangisi gibi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar yansıma kuralı nedir? Gelme açısı yansıma açısına ne olacaktır? Eşit olacak şekilde yansıyacak. Yani dalganın şu K ucu buraya çarptığı için köşegen olarak gelen K ucu ne yapacaktır? Yine buradan köşegen olarak ne yapacak? Yansıyacak ve buraya gelecek. Ve buradan yine köşegen olarak ne yapacak? Yansıyacak. Yani o dalganın K ucu şu doğru üzerinde bir yerde olacak. Peki L ucuna bakarsak, diğer uca bakarsak, o da buraya geldiği için, köşegen olarak geldiği için yine buradan köşegen olarak yansıyacak. Ve yine buradan köşegen olarak ne yapacak? Gidecek. Yani dalganın diğer ucu olan L ucu da burada olacak. E bizim dalgamız nerede? Bizim dalgamız K ile L noktaları arasındaki bir dalga olduğu için o zaman burada K ile L arasında olan o dalgamız ne olacaktır? Şuradaki dört numaralı dalga şeklinde ne yapacaktır? Olacak. Veya O noktasında çizerseniz yine aynı şekilde köşegen şekline geldiği için buradan yine köşegen, köşegen, köşegen olarak yansıyacak. Ve yine burada köşegen olarak gidecek. Dolayısıyla bir ucu burada, diğeri burada, orta noktası burada olan dalgamız nedir? dört numaradır. Cevabımız Denizli olacaktır. İkinci sorumuz derinliği sabit dalga leğeninde birinci engele şekilde gelen atma ikinci engelden yansıdıktan sonra görüntüsü nedir diyor. Şimdi arkadaşlar ne yapıyor? Dalga bu yüzeye ilerliyor. Şu ne? İlerleme yönü kaç derecede gelmiş? kırk derecede. E, yansıma kuralı olarak ne yapacaktır? kırk derecede gelen dalga buradan yine aynı açı olan kırk derecede yansıyacak. Burası doksan, burası kırk olduğu için şuradaki açımız kaç olacaktır? elli derece olacaktır. elli dereceyle geldiği için ne yapacak yine buradan aynı açıyla elli dereceli yansıyacak. Şu açımız kaç olacaktır? elli olacaktır. Yalnız arkadaşlar bu çizdiğimiz ne? Bu çizdiğimiz dalga değil. Dalganın ilerleme yönü. Bizim dalgamız ise nedir? Dalga ise o ilerleme yönünde ne olmak zorunda her zaman? Dik olmak zorunda. Yani buradan ilerleyen dalga bu ilerleme yönüne dik burada. Buradan ilerleyen dalga da bu ilerleme yönüne dik olarak şurada olması gerekiyor. Peki uçlara bakacak olursak K ucu önce çarptığı için ilk K ucu yansıyacağı için burası K olacak. L sonra çarptığı için önce sonra L yansıdığı için yüzeye yakın olan bu uç L olacak. Bu yüzeyde ise ilk önce L çarptığı için yüzeye uzak olan uç, yani önce yansıdığı için daha fazla yol alacak aynı sürede. Demek ki burası L olacak. K ucu sonra çarptığı için burası da ne olacaktır? K olacaktır. Yani cevabımız şu şekilde ne olacak? İfade edeceğiz. Yalnız arkadaşlar şıklara baktığımız zaman ne yapıyor? Evet, ilerleme yönünü yaptığı açıyı vermiş bazıları. Bazıları ise dikkat et dalgayı uzatıp dalganın kendi yüzeyiyle yaptığı açıyı vermiş Denizli'deki gibi. Ona dikkat edeceğiz. Bir kere K ucu aşağıda olacak, L ucu yukarıda olacak. K aşağıda, L ucu yukarıda. Ve bunun ilerleme yönü şu ikinci engelde ne yapıyor? elli derecelik açı yapıyor. Yani cevabımız Edirne'dir. Derinli sabit su dalga leğeninde oluşturan K O L dalgası önce bir sonra ikinci engelden yansıdıktan sonra K L doğrultusunun ikinci engelde yaptığı açıyı soruyor arkadaşlar. Dikkat et, K L doğrultusunun yaptığı açı. Şimdi ne yapalım? Yansıma kurallarından ne yapalım? Dalgamız geliyor.
Hatta şöyle yaparsak kırk dereceyle geldiği için ne yapacak? kırk dereceyle yansıyacak. Bu açı kırk olacak. E burası kırk ise doksan ise şurası elli derece olacak. elli dereceyle gelen de yine aynı açı elli ile ne yapacaktır? Bu yüzeyden yansıyacaktır. Yalnız arkadaşlar işte bu çizdiğiniz dalganın neyi? İlerleme yönü. Bizim dalga ise bu ilerleme doğrusuna ne olacaktır? Dik olacaktır. Yani sen dalgayı çizeceğin zaman nasıl çizeceksin? Bu ilerleme yönüne dik olarak şurada çizeceksin. Burada da aynı şekilde ilerleme yönüne dik olarak ne yapacağız? Burada çizeceğiz. Peki ilk önce K ucu çarptığı için burası K ucu, şu alt L ucu olacak. Burada da L önce çarptığı için burası L, burası K olacak. Yani dalganın yansımış hali bu. İlerleme yönüne dik bu şekilde. Peki bize neyi soruyor? K L doğrultusunun. Şimdi arkadaşlar K L doğrultusunu uzatırsan, işte şu K L doğrultusu sonuçta ilerleme yönü buraya dik olduğu için burası doksan ise burası elli ise K L doğrusu ikinci engelle kaç derecelik açı yapıyor arkadaşlar? kırk derecelik açı yapıyor. Mesela K L dalgasının ilerleme doğrultusu ise o engelle elli derece yapıyor. Kendi K L doğrusu ise ne yapıyor? Dalganın kendi doğrusu da kırk derecelik açı yapıyor. Yani sorunun senden ne istediğine dikkat et. Önce birinci engel sonra ikinci engelden yansıyor. Görüntüsü nasıl olur demiş. E yirmi dereceye geldiği için ne yapacak arkadaşlar? Buradan aynı açıyla yirmi ile yansıyacak. Şu açı kaç olacak? yirmi derece olacak. Peki şu üçgende hani bir dış açı kendine komşu olmayan iki iç açının toplamı hikayesi yapıyoruz ya. Burası altmış ise şu ikisinin toplamı altmış olması için şu açı kaç derece olacak? kırk derece olacak. E kırk ile gelen buradan ne yapacaktır? Aynı açı kırk dereceyle gidecektir. Yalnız bu çizdiğimiz dalganın neyi? İlerleme yönü. Dalga ise neyi? Buna dik. Dolayısıyla dalganın kendisi ise ne olacaktır? Bu doğrultuya dik olacak şekilde şu şekilde ne yapacak? İlerleyecek. Yani ikinci yüzeyle ilerleme yönü kaç derecelik açı yapacak? kırk derecelik açı yapacak. Cevabımız Bursa olacaktır. Beşinci sorumuz merkezi M olan parabolik engelde doğrusal bir dalga gönderiliyor. Arkadaşlar bu nasıl bir engel? Tümsek engel. Tümsek engel dalgayı ne yapacaktır? Dağıtacaktır. E buradan düz gelen dalgalar, yani düz olarak doğrultuda gelen dalgalar ne yapacak? Şimdi merkez burasıysa sonuçta hatırlarsanız bu küresel engelleri ne yapıyorduk? Bir küreden kesiyorduk. İşte o kürenin merkezi buranın da merkezi oluyordu. O merkezin yarısı da ne oluyordu? Bunun F dediğimiz odak noktası oluyordu. Ve tümsek engel ne yapardı işte? Düz gelen dalgaları odaktan geliyormuşçasına ne yapar? Dağıtırdı. O zaman bu dalgalar bu tümsek engele düz olarak geldiği için şu odaktan geliyormuş gibi ne yapacak? Dağıtacak. Yani çarptıktan sonra gelen dalgamız nerede? Gelen dalgamız işte şu doğrultuda düz olarak gelen dalgalar çarptıktan sonra şu yansıyan doğrular arasında olacak. E ne yapıyor dalga? Buradan dağılıyor. Dağıldığı için ne yapacaktır? Şöyle parabolik olarak sanki o arkadaki F noktasından, yani odak noktası olarak belirlediğimiz şu L noktasından geliyormuş gibi ne yapacaktır? Dağıtacaktır. Cevabımız Ceyhan olacak. Aşağıda verilen dalganın hangisi engelden yansıdıktan sonra doğrusal bir görünüm alır? Şimdi arkadaşlar çukur engele geliyor ama nereden geliyor? Merkezden geliyor. Merkez hatırlarsanız o kürenin merkezi olduğu için yüzeye nasıl gelmiş olacak? Dik gelmiş olacak. Yüzeye dik gelen dalgalar ne yapar? Aynı açıyla geri döner. Yani ne yapacaktır? Merkezden gelen yine dairesel olarak merkezi geri dönecektir.
E, düz engele çarpan dalgalar zaten ne yapar? Aynı açıyla bu engel bunu yansı dağıtır. Dağıttıktan sonra o zaman bu dalgalar şöyle yine dairesel olarak gidecektir. Tümsek engele gelen dalgalar ne yapar? Tümsek engel odaktan geliyormuş gibi dağıtacak. Dolayısıyla bu düz gelen dalgalar buraya çarptıktan sonra şöyle dairesel olarak gidecek. İşte çukur engele da gelen düz gelen dalgalar ne yapacaktır? Doğrusal gelen dalgalar. O da toplayacak. Nerede toplayacak? İşte bunun odağı neresiyse orada toplayacaktır. Odakta toplayacak şekilde şöyle giderek dairesel olarak küçülecek ve burada toplanacak. Tabii buradan sonra tekrar dağılacaktır. Burada düz olarak giden nedir? Çukur engele odaktan gelen. Odaktan gelen ne yapacaktır? Düz gidecektir. Nasıl düz gelen dalgalar odakta toplanıyorsa tersten düşün. Odaktan gelen dalgalar da ne yapacaktır? Düz düz buradan yansıyacaktır. Dolayısıyla işte D şıkkında bu engelden yansıdıktan sonra bizim dalgalarımız nasıl olacaktır? Doğrusal bir görüntü alacaktır. Cevabımız Denizli olacak. Yukarıda verilen dalgaların hangisi engelden yansıdıktan sonra dairesel olarak ilerler? Şimdi bir kere ne yapıyor arkadaşlar? Düz geliyor. E, düz gelen dalgalar çukur engele doğru geldiği için çukur ne yapacak? Bunu toplayacak. Nerede toplayacak? İşte odağı neresiyse orada toplayacak. Atıyorum odak noktası burası olsun. O zaman bu düz gelen dalgalar bu çukur engelden yansıdıktan sonra ne yapacak? Odak noktasına toplanacak. Yani giderek küçülecek küçülecek burada toplanacak. Sonra buradan tekrar dağılacak. Yani nasıl gidecek? Dairesel olarak yansıtmış olacak. Olur. Tümsek engele düz gelen dalgaları tümsek engel ne yapacak? Tümsek engel de dağıtacak. Nasıl dağıtacak? İşte bunun odağı neresiyse o odaktan geliyormuşçasına dağıtacak. Dolayısıyla bu geldikten sonra bu engele çarpınca ne yapacak? İşte şu sanki arkadaki şu F noktasından gelen bir dalgaymış. Oradaki bir kaynaktan gelen dairesel dalgaymış gibi ne yapıyor? Bunu dağıtıyor. Yani dairesel olarak mı yansıyor? Evet, dairesel olarak yansıyor. Burada düz engele çarpan dalgalar ise ne yapıyor? Aynı açıyla buradan geri dönüyor. İşte aynı açıyla geri yansıtması demek ne demektir? Sanki işte ne kadar uzaktan geliyorsa, şöyle çizeyim. Mesela şu mesafeye D dersem, sanki D kadar arkasındaki bir kaynaktan, hani bu kaynağın simetriğindeki bir kaynaktan geliyormuş gibi ne yapıyor? Dairesel olarak gitmiş oluyor. Cevabımız ne olacak? Hangisi dairesel demiş? Hepsi dairesel olduğu için Edirne'dir. Odak noktası F olan çukur engel ve tümsek engel o şekildeki düzenekte gelen dalganın tümsek engelden ilk defa yansıması. Şimdi buradaki dalgalar nereden geliyor arkadaşlar? Çukura geliyor ve nereden gelmiş? Odaktan gelmiş. Odaktan gelen nasıl giderdi arkadaşlar? Düz giderdi. Nasıl düz geleni çukur engel odakta topluyorsa odaktan gelen de ters olarak ne yapacak? Düz gidecek. Dolayısıyla buradan bu engele doğru gelen bu dalgalar buradan çarptıktan sonra ne yapacak arkadaşlar? Şöyle düz düz yansıtacak bu çukur engel. E buradan düz olarak nereye doğru geliyor? Tümseğe geliyor. E tümsek ne yapacak? E düz gelen dalgaları. O da odaktan geliyormuşçasına ne yapacaktır o dalgaları? Geri dağıtacaktır. Sonuçta düz gelen dalgalar buraya çarptıktan sonra ne yapacaktır? Sanki bunun arkasındaki şu F noktasından geliyormuş gibi ne yapacak? Bunu dağıtacak. Arkadaki F'ten geliyor gibi dağıtacak. Cevabımız da ne olacaktır? Ceyhan olacak arkadaşlar.